Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Ordu'dan görüntüler aldım. Ordu'yu yansıtmaya çalışacağım. Ordu harika bir yer. Tabii ki gezip görmek lazım. Ben de burada gördüklerimi çektim, size yansıtmaya çalışacağım. Ordu'dan, Perşembe'den görüntüler aldım. Ordu merkezden görüntüler aldım. Boztepe'ye çıktım. Bir iş arkadaşı vardı, Muhsin abimiz. Kabadüzlü, onu ziyarete gittim. Kabadüz'de kaldığım yer harika bir yerdi. Oradan da görüntüler aldım. Kabadüz'den sonra Muhsin abinin Kabadüz yaylası vardı. Kabadüzlülerin gittiği yayla. Turnalık yaylası. Oraya gittik. Yaylaya gitmeden önce bir ormana girdik, mantar topladık. Güzel bir deneyimdi. Ben Ardahanlıyım. Bizim oralarda ormandan toplanmıyor mantar. Orman yok. Ovada toplanıyor. Açık alanda. Yani yağmur yağdıktan sonra gidiyorsun, mantarı alıyorsun. <laughs> Topluyorsun, yiyorsun. Ama Ordu'da öyle değil. Orman içine giriyorsun. <laughs> Islanıyorsun, düşüyorsun, kalkıyorsun. Güzel bir deneyimdi. Mantar topladıktan sonra Turnalık Yaylası'na gittik. Turnalık Yaylası da çok güzel görüntüler vardı. Yani çok hoşuma gitti. Dediğim gibi bizim yaylalardan çok farklı. Çok hoş bir yer. Turnalık Yaylası'ndan sonra Çambaşı Yaylası'na gittik. Çambaşı Yaylası daha önce gitmiştim. Ama yine görmek istedim. Gerçekten güzel bir yer. Aslında Turnalık Yaylası Çambaşı Yaylası'yla yarışır yani. Belki daha güzel de olabilir. Turnalık Yaylası daha güzel olabilir. Çambaşı Yaylası'nda orada işte mangal olayı var. Yani ocakbaşı olayı. O güzel. Bu videoyu Ordu'dan, merkezden ve yaylalarından görüntüler aldım. Buraları yansıtmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bugün Ordu'nun Perşembe ilçesinin Hoynat Adası'nın karşısında sabahladık. Ada bu.
Ordu Perşembe'de güzel, düzenli bir şehre benziyor.
Şu an senin gülüşünü bile.
Muhsin abiyi ziyarete geldik. Ordu Kabadüz'e.
Kabadüz.
Bugünkü manzaramız da bu. Şunu ne ya? Bu ne ya? Muhsin abi ne biçim memleketin var senin ya?
Değil mi? Manzara müthiş.
Vallahi ya. Yani manzarana ortak olduk Muhsin abi. Çambaşı Yaylası'nda mantar aramaya çıktık. Mantar çok tehlikeli bir şey. Bilmediğin mantarı almayacaksın. Oo bak görüyor musun?
Hı?
Zehirli işte bunlar bak. Değil mi? Bunlar zehirli değil mi dayı?
Ha, zehirli.
Böyle uzaklaşma.
<laughs> Kaybederiz birbirimizi.
Lan! Seni arayamam bak ben.
Aa, böyle gidilmiyor mu?
Sen ne için birlikte çekiyor? <laughs>
<laughs>
Bak şunlar yenilir mantar ama büyümemiş.
Hangisi?
Ha bunlar bak. Şu, şu. Bunlar hep yenilir mantar. Bak şunlar.
He. Şunlar.
He. Ama büyümemiş daha ufak.
Ufak o ya.
Bunlar geyik mantarı Kenan. Ha bunlar geyik mantarı.
Geyik mantarı ne? He.
Bunlar. Bunlar geyik mantarı. Bak bunlar büyüdüğü zaman bayağı mantar büyüyor. Şimdi ufak daha büyümemiş. Bunlar geyik mantarı. Hanım. Yine bizden ayrıldı.
Bu aşağılarda olur mu?
Bak burada bile kulübeler var. Evet. Burada kulübeler var bak.
Evet.
Aşağı iniyor musun? Ha. Ormanın içerisine girmeyelim pek şu avlar içerisine. Hiç bulamadık lan. Kanlı geyik. Bulamadık.
Nasıl bir şey o?
Ha bak.
Bakayım öyle. Ha bu mu?
Ha.
Arkası? Kırmızı tamam. Ha bunlar da o herhalde.
Yok. O değil. Aha.
He.
Kırmızı.
Kırmızı. Tamam.
Geçenlerde şurada var. Orada acayip vardı ama hep çürümüş.
Onu görememişler. Çürümüş.
Oh. Evet. Bunlar ne mantarı şimdi?
Kanlıca.
Ah.
Senin o şey mantarından bin katı.
Muhsin abi. Bugünkü hasılat bu abi. Bunlar.
Arabanın üstüne bırak.
Bırakayım mı arabanın üstüne?
Arabanın üstüne bırak.
Onda biraz kurt var gibi. Bu çok güzel.
Evet. Şöyle geçeyim.
Arabanın üstü mahvoluyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
En güzelini çıkarıyorum şimdi. Şuna baksana.
Ay maşallah.
Bu en güzeli.
Şuraya bak.
Evet, Muhsin abinin arabası. Ne mantarıydı bu abi?
Kanlıca.
Kanlıca mantarı rengin oldu.
Bu kanlıca.
Bu kanlıca. Hasılat bu abi. Bir tane daha var.
Akşam.
Bu da iyi.
Ayaklarını kır. Akşam ziyafet var.
Muhsin abi. Güzel bir deneyimdi.
Evet.
Ama bir daha gelelim dersen gelmem. <laughs> Suya bastım.
<laughs>
Düştüm. Güzeldi. Güzel bir deneyimdi. Ama benim için yeterli. Bak, Çambaşı yaylasına gelirseniz ormana girip
Tamam. Dalmayın. <laughs>
mantar toplamaya eğer ki acemiyseniz gelmeyin yani. <laughs>
Bizim karıya bak.
Hah. Abi bu da yeniyor mu?
O geyik mantarı işte.
Bu da oluyor değil mi?
Bu da geyik mantarı.
Ne oldu? Vaz mı geçti?
Ne vaz mı geçtik?
Yani bir daha gelmem.
Mutlu mutlu toplamışız. Ha bunu işte bak.
Hangisi?
Hı. Değil.
Bak ya bak.
Neyse.
Orada kokluyor.
Kurt.
Teşekkür ettim abi her şey için.
Bir şey değil. Ne demek?
Ama bir daha getirme.
Ne yapacaksın anahtarı? Ya aslında sen niye almıyorsun, ben attırıyorum daha. Hadi gel gel hadi.
Bak. Ben şey.
Ne onlar?
Mantar.
Geliyorum bir dakika.
Bu mantar et gibi oluyor.
Evet. Bakayım hele ya.
Çoban telliği diyorlar buna.
Çoban telli.
Heh. Ne var oğlum? Hadi gel bakayım gel. Haydi.
Bu yaylanın adı ne dayı?
Turnalık.
Turnalık Yaylası. Abi yayla ya. Gerçekten harika yayla ya.
Buraya bak.
Vallahi billahi.
Burası işte bizim kayınpeder. Bunların. Ha bak buralara bak. Mantar görüyor musun?
Ben mantarla işim bitti daha.
<laughs> La poşet getir la. Poşet yoktur canım cebimde.
Yok.
Koçum. Boncuk gel. Haydi. Gel oğlum haydi. Koş haydi. Gel gel haydi gel gel. Köyü de burası aşağısı. Bak şuraya doğru bak. Şuralara güzelliğine bak. Bu buranın yerlilerinin yaylası aşağıda şurası karşısı. Ta karşı köy. Botanı köyü diyorlar. Sakin. Yeşim.
Karnını doyurdum. Ondan sonra bir tabakta ekmek.
Çambaşıyaylası. Soğan, biber, domates ve mantar. Bunun ne mantar olduğunu unuttum adını. Sarımsağımızı unutmadık. İki tane çıktı işte. Mantarımız bu. Yani bizim elimizden gelen bu.